Günlük yaşamın telaşında etrafımızdaki insanları çoğu zaman fark etmeden geçip gidiyoruz. Oysa basit bir iltifatın hem söyleyenin hem de duyanın gününü nasıl mucizevi bir şekilde değiştirebileceğini biliyor muydunuz? Neden rastgele iltifat etmelisin? Beklenmedik bir iltifat, karşıdaki kişinin beyninde adeta bir mutluluk şoku etkisi yaratır. Bu sadece onun modunu anında yükseltmekle kalmaz, aynı zamanda sizinle ilgili pozitif bir anı oluşturur. İnsanların yüzündeki o samimi tebessümü görmek, sizin de içsel olarak tatmin olmanızı sağlar. Ayrıca bu türden bir takdir, sosyal bağları güçlendiren görünmez ipler örer. Karşılıklı pozitif bir etkileşim başlatır ve çevrenizdeki insanların size daha açık olmasını teşvik eder. Bu tür küçük jestler, sosyal çevrenizde daha sıcak, samimi ve güvene dayalı ilişkilerin yeşermesine zemin hazırlar. Tüm bunların ötesinde rastgele iltifat etme eylemi kendi özgüveninizi ve dışa dönüklüğünüzü besler. Konfor alanınızın dışına çıkarak başkalarıyla etkileşim kurmak, kendinizi daha rahat ifade etmenizi sağlar ve sosyal çekingenliğinizi azaltır. Böylece sizi hem daha girişken hem de daha pozitif bir birey haline getirir. Küçük bir nezaket dokunuşuyla hem başkalarının dünyasını hem de kendi ruh halinizi aydınlatın. Unutmayın, paylaşılan her iyilik misliyle geri döner.